Bundan böyle semtime uğramasın kokun. Ben böyle sahte, böyle yalan sevgide yokum. Dedim ya güzelim, artık yalanlarına tokum. Bir daha canımı yakamazsın sen. Bu aşığı peşine takamazsın sen. Sürüklediğin uçurumlardan atamazsın sen. Çek gözlerini gözlerimden. Al götür hayalini penceremden. Yoruldum, tükendim sahte sevginden. Bir daha yüzümü göremezsin sen. Bu gözleri gayrı ağlatamazsın sen. Bırak sevgimi, hayalimi bile göremezsin sen. Göremezsin.